Selamünaleyküm. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi üç Perşembe, Afrika Nijer ülkesinin Niamey başkentine yaklaşık bin kilometre uzağındaki Garin Mal, Mal, Garin Malamey köyündeyiz. Bu köyde bin kişi yaşamaktadır. Su kuyumuz aktif olarak çalışmaktadır. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayırların en güzeli insanların ve hayvanların su ihtiyacını karşılamaktır. Bu niyetle bu kuyuyu açan kardeş, kardeşlerimiz Mustafa, Mehmet, Keziban, Karataş kardeşimizden Rabbim razı olsun. Rabbim yapmış olduğu hayrı kabul eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Allahümme iftah aleyna evvâbâ rahmetike ve yessirli ala hazaine fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Amin. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz. Rızana talip ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayreti bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu. Mustafa, Mehmet, Keziban Karataş kardeşimizin yapmış olduğu su kuyusunu Nijerli kardeşlerimizle birlikte açacağız. Rabbimiz bu su kuyusunu açtıran kardeşimizin hayrını sen kabul eyle. Kendisine ve ailesine sırat-ı müstakim, iyilik, huzur, sağlık, afiyet nasip eyle. So, so, sonu cennet olan hayırlı bir ömrün sahibi eyle. Ya Rabbi, her halimizi bilen gören sensin diyerek ve sana sığınan bu kardeşlerimizi ve bizleri dünya nimetlerinin en hayırlılarıyla nimetlendir. Amin. Rabbimiz bizleri bu kuyunun başında buluşturduğun gibi Kevser havuzunun başında buluştur. Amin. El Fatiha. Allahümme salli.
To, ku buga, ku ku ta ku tafi kuna buɗa. Guda, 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 ai tafi yana guda.